Merhaba. <laughs> Koko evde. Sabah kapının önüne kadar geldi, seslendi. Koko'yu eve aldım. Bu, bunu iyi alıştırdı, alıştılar. Aynı şeyi Yon Senga da yapıyor. Kapıya geliyor, sesleniyor, al beni içeri diye. İçeri alıyorum. E şimdi gözünde dışarısı var, gitmeyi planlıyor ama biraz anlamamazlıktan geliyorum. Hava gözü güzel gerçi ama sürekli yağış var. Otursun dinlensin biraz. Dışarıda, dışarıda da yapacağız zaten, bir kenara kıvrılıp yatmaktan ibaret. Kendine sıcak köşe arayacak. Evet. Evet. Bizim Koko'yla Pamuk Prenses görünmedi henüz. Onlar da gelirse, onlar da karnını doyurursak içim daha rahat edecek. Bugün öğlen saatlerinde gideceğim işe. Ah, ben gitmeden gelirler. Karnlarını doyurabilirsek ne mutlu. Aksi takdirde gece yarısını bekleyecekler. Oh. Özellikle Keleş'in aç kaldığını düşünmüyorum. Çünkü eve girdiğinde çok aç davranmıyor. Benim karnım aç modunda değil gibi. Biraz her zaman değilse bile bazen şöyle verdiğimin ucundan alıp kenara çekiliyor. Ama Pamuk Prenses öyle değil. Pamuk Prenses gerçekten aç geliyor. Enteresan olan Koko da yediğim şeyleri, verdiğim şeyleri fazla yemiyor. Dışarıda yiyecek mi buluyor? Mümkün mü acaba? Biri ona yiyecek mi veriyor? Bir yere yiyecek mi bırakıyorlar? Pamuk Prenses'e göre daha şey, uyanık bir kedi ama vahşi, ürkek, e, daha el değmedi. <laughs> E, kimse ona dokunamıyor. Dün eşek adam kuyruğunun ucuna dokunuyor dedim. <laughs> Ay tepkisi çok büyük oluyor. <laughs> Harbi harbi. Dokunulmazlığı var bu kedinin. Evet. Oy. Duşumuzu aldık. Öğlen yemeğimi ve kumanyamı e, hazırla, hazırladım. Bir tek ekmek arası yapıp paketlemek kaldı. Bunun dışında Bunun dışında ne diyebilirim? Evet. Ee, yaklaşık iki saat falan zamanım var. Ee, iki saat içerisinde bir şey yapar mıyım bilmiyorum. Biraz kendime geleyim çünkü gece uyumadım. Bir saat yol gideceğim. Sonra on saat çalışacağım ve gece yarısı eve döneceğim. Gece yarısından sonra. Ve tekrar uyumam saat iki üç bulur. Aslında şimdi şöyle bir, bir yarım saat, bir saat kestirebilsem mükemmel olur. Mükemmel olur. Çalışacak enerjiyi buluruz. Evet. Garibanlar her biri sırayla üstüme çıkıyor gece. Hadi beni sev moduyla. Onların gönlünü hoş edeceğim, okşayacağım. Ee, edeceğim derken saat ikiyi üçü bulduk gece. Oysa saat sekiz sularında yatağa girmiştim. Mışıl mışıl uyumuş ve erkenden, e, sabah erkenden kalkmış olmalıydım. Öyle olmadı. Bir gün izin kullandığım halde, bir gün izinli olduğum halde dinlenmiş gibi görünmüyorum. Neyse ki hava yumuşak. Ee, bahar havası var dışarıda. Ee, hasta bir iki kedimiz olmasa kaloriferi kapatıp pencereyi açsa, açsam da olur ama hasta bir iki kedinin hatırına bunu yapmayacağım. Çünkü özellikle bizim Maya yapışıyor kalorifere. Değil mi Maya? Bu kızımız kaloriferden hiç ayrılmadı. Diğerleri geziyor, dolaşıyor falan ama Maya harbi harbi kalorifere yapışıyor. Kaloriferi yaktığımda yaktım yakalı. Bizim garibin de üşümemesi gerekir. Diğerleri o kadar aldırış etmiyorlar. Hatta öyle ki eve alamıyorum. Gel pisi pisi, gel pisi pisi. Eve girmiyorlar. Evet. Koko. Kızım. Anam benim güzel kokom. Burnu karalı kokom.
Ay güzel Koko. Pamuk'la Keleş de evde olsaydı daha mutlu olacaktım. Ama işte Yansenga'nın şeyi ee, cadalozlu Pamuğu sokağa itti. Aslında şeyi de sokağa itiyor bizim. Ee, Koko'yu da sokağa itiyor. Ama Koko bir biçimde <laughs> pencereden kovulsa cam bir kapıdan giriyor. Evet, bu iyi. Bu iyi çünkü sokakta gerçekten yiyecek bulma şansları yok. Harbi harbi şansları yok. Pamuk Prenses'in, Koko'nun sokakta yaşama şansı sıfır. Öyle çıkıyorlar, geziyorlar, meziyorlar ama sonuçta dönüp e, yiyeceği, yiyeceklerini buradan hallediyorlar. Karınlarını burada doyuruyorlar. Bunun dışında bir şansları olmazdı. Bu da tam anlamıyla sokak, kedi, sokakta olduklarını göstermiyor. Evet. Ah. Evet. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.